Yandaki dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının üç katından üç eksiktir. Dikdörtgenin çevresi on sekiz santimetre ise n kaçtır? Öncelikle dikdörtgenin çevresini bulalım. Uzun kenarımız iki n artı bir, kısa kenarımız n, n eksi üç olarak verilmiş. Çevresini bulurken m'leri topladığımda dört m, n'leri topladığımda iki n, sayıları topladığımda da eksi dört elde edilecektir. Bu ifade de on sekiz eşitmiş. Eksi dördü eşitliğin diğer tarafına artı olarak gönderdiğimde dört m artı iki n eşittir yirmi iki elde edilecektir. Buradan iki bilinmeyenli bir tane denklem elde ettik. Sorunun başında dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının üç katından üç eksiktir şeklinde bir bilgi var. Dikdörtgenin uzun kenarı olan iki m artı bir, kısa kenarı olan n eksi üçün üç katından üç eksikmiş. Bu ifadeleri de düzenleyeyim. Öncelikle üçü parantez içine dağıtayım. üç n eksi dokuz eksi üç. Sol tarafta da iki m artı bir vardı. üç n ifadesini iki m'nin yanına artı biri de diğer tarafa gönderdiğimde iki m eksi üç n eşittir eksi on iki eksi birden ikinci denklemimiz iki m eksi üç n eşittir eksi on üç olarak bulunacaktır. İki tane iki bilinmeyenli denklemimiz var. Soruda n kaçtır diye sorulduğu için bu denklemlerde m değerinin katsayılarını bir artı bir eksi olacak şekilde eşitleyip m'den kurtulalım. Denklemleri alt alta yazıyorum. İkinci denklemi eksi iki ile genişlettiğimde eksi dört m artı altı n eşittir artı yirmi altı elde edilecektir. Birinci denklemi de altına yazıp bu iki denklemi taraf tarafa topladığımda m'ler birbirini götürecek. sekiz n eşittir kırk sekiz elde edilecektir. Her iki tarafı sekize böldüğümüzde n değeri buradan altı olarak bulunacağından doğru cevap B seçeneğidir.